Herkese merhaba. Bugün kıkırdak hasarlarından bahsetmeyi düşünüyorum. Kıkırdak hasarlarını en basitinden en zor olanına doğru anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle çok basit kıkırdaklarda hafif bir aşınma olan durumlardan bahsedelim. Bazen bunları biz herhangi bir şekilde tesadüfen tespit ediyoruz. Hani dizin içinde başka bir problem olduğunda, küçük yaralanmalar olduğunda çok basit kıkırdak hasarlarını çektirdiğimiz MR'larda görebiliyoruz. Bu da kıkırdağın kalınlığında hafif azalmanın olduğu durumlardan bahsediyorum. Bu durumlarda genel olarak dizde yapılacak olan bazı egzersizler, güçlendirme hareketleriyle birlikte kıkırdak hasarlarının zamanla kendi kendini toparlayabildiğini biliyoruz. Biraz daha büyük hasarlar olduğu zaman, hani şöyle söyleyeyim, çok basitten işte hani kıkırdağın sadece üstteki aşınmaları değil de biraz daha alt katmanlarına doğru giden hasarlar olduğunda bu durumlarda bazen işte PRP tedavileri, diz içi enjeksiyonlar, diz içi iğneler uygulamalarıyla birlikte dizimizi rahatlatabiliyoruz. Kıkırdak hasarı büyüdükçe bizim yapacağımız tedaviler yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Kıkırdak hasarı kıkırdağı tamamen etkileyip dize doğru, dizin yani kıkırdağın altındaki kemiğe doğru ilerlemeye başladığı zaman biz yavaş yavaş cerrahi tedavilere yönelmeye başlıyoruz. Özellikle genç hastalarımızda. Bunlardan bir tanesi bizim mikro kırık dediğimiz işlem ki kapalı olarak yapılan bir işlemdir. Dizinizde kıkırdak hasarının olduğu yerde kıkırdağın hasarının altındaki kemiğe uyaracak kadar ufak delikler açılır. Bu deliklerin açılması sayesinde bu alttaki kemik yapımını hızlandıran hücrelerimiz dizin içine doğru geçmeye başlar ve buradaki kök hücrelerle birlikte yine bu bölgede hafiften kıkırdak oluşumu sağlarlar. Onun dışında kıkırdak hasarımız daha da büyüdüğü zaman, yani bariz olarak tespit edilen bir kıkırdak hasarı olduğu zaman bizim kendimizce mozaikplasti dediğimiz kıkırdak nakli diye tarif edebileceğimizin dizinizin üst tarafında yedek kıkırdak deposu bulunmaktadır. Bu kıkırdak deposu hani nasıl işte kalp krizi geçirenlerde yedek damar var, işte yedek sinirlerimiz var. Böyle değerlendirmekte fayda var. Yük taşımayan bölgelerde kullanabileceğimiz kıkırdaklar vardır. O kıkırdakları biz oradan alıp dizimizde bulunan kıkırdakların hasarlı olduğu noktalara transfer edebiliyoruz.
Çok daha büyük, yani bu tedavinin kurtaramayacağı zaman olduğu zamansa bizim daha büyük kıkırdak nakilleri yaptığımız durumlar oluyor ki bunlar aslında birazcık uzun süreçler. Öncelikle sizden bir kıkırdak doku temin ediliyor. Küçük bir operasyonla o kıkırdak çoğundan çoğaltılıyor, büyütülüyor ve kıkırdağın hasarlı olduğu bölgeye yerleştiriliyor. Bunun dışında daha da büyük hasarlar olmaya başladığı zaman artık yavaş yavaş kireçlenme aşamasına gidiyoruz. En büyük kıkırdak hasarı yavaş yavaş alttaki kemik dokuya da zarar vermeye başladığı zaman bizim kireçlenme dediğimiz sürece başlamış oluyoruz ki kireçlenme dediğimiz süreç artık daha agresif tedavileri gerektiriyor ki diz proteziyle ilgili anlattığım videonun içerisinde bunun tedavileri mevcut. Kıkırdaklara yapılacak olan tedavilerin sonrasındaki süreç nasıl işliyor? Basit tedaviler yapıldığı zaman, işte iğneler, enjeksiyonlar vesaire yapıldığı zaman herhangi bir şekilde yürüme kısıtlaması vesaire söz konusu değil ama belli egzersizleri düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Ama bunun dışında kıkırdaklara bir uyarıcı tedavi ya da kıkırdak nakli gibi bir işlem yaptığımız zaman 1 ile 1,5 ay arası üstüne yük vermemenizi istiyorum. Üstüne yük verme dediğim zaman hani aklınıza şu gelmesin, üstüne basmayacağım, yatmam gerekiyor vesaire diye. Hayır, ayağa kalkıyorsunuz, koltuk değnekleriyle yürümeye başlıyorsunuz. Sadece o bacağınızın üstüne vücudunuzun ağırlığını vermiyorsunuz. O bir, bir buçuk aylık bir süreç. Ondan sonrasında kemik dokusu iyileşmesi ve kıkırdak dokusunun iyileşmesi başlamış oluyor. Ve bundan sonraki süreçte üstüne basmaya başlıyorsunuz. Ama bu süre içerisinde düzenli olarak egzersizlerinizi yapmanız gerekiyor. Bahsettiğim tedavilerin büyük bir çoğunluğu artroskopik olarak, yani kapalı ameliyatlarla yapılıyor. Sadece çok büyük kıkırdak nakilleri, yani sizden doku alıp kıkırdak ürettiğimizde yaptığımız tedaviler açık olarak yapılıyor. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.